Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Tüm gerçekler ortaya çıktı. Filistin'le İsrail arasında yedi Ekim'de başlayan savaş on sekizinci gününde devam ediyor. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin Kassam Tugayları'nın Aksa Tufanı adıyla İsrail'e yönelik başlattığı operasyon sonrası İsrail'in kural tanımaz saldırıları iki binin üzerinde çocuğun, beş binin üzerinde ise sivilin hayatını kaybetmesine neden oldu. Dünya, İsrail'in işlediği savaş suçlarına gözlerini yumup Tel Aviv'e peş peşe destek ziyaretleri gerçekleştirirken, İsrail günlerdir konuşulan kara harekatını A B D askerleri gelene kadar ertelediğini açıkladı. Aksa Tufanı operasyonu sonrası Filistin-İsrail Savaşı'nda on sekiz günde yaşananlar, İsrail'in kurulduğu günden bu yana yetmiş beş yılda oluşturulduğu birçok algıyı yerle yeksan etti. Hamas'a bağlı İzzettin Kassam Tugayları'nın yedi Ekim sabahı İsrail işgalindeki topraklara sızıp askeri üslerini ele geçirmesi, yüzlercesini öldürdükten sonra büyük kısmını rehin alıp Gazze'ye götürmesiyle İsrail tarihinde benzeri yaşanmamış bir durum ortaya çıktı. İsrail içlerine kadar gerçekleştirilen operasyonu İsrail, İsrail istihbaratının tespit edememesi, Mossad'ın Orta Doğu bölgesindeki en güçlü istihbarat teşkilatı olduğu algısını yok etti. Hamas'ın uzun zamandır süren saldırı hazırlığından ve yapılan binlerce füzeden haberdar olmayan İsrail istihbaratı, Aksa Tufanı operasyonu sonrası dünyadaki mükemmel söyleminin değişmesine neden oldu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.